Rusya'nın başkenti Moskova'da eşcinsel yürüyüşüne yine izin verilmedi. İzinsiz gösteri yapmak isteyen aktivistler güvenlik güçlerinin sert müdahalesiyle karşılaştı. Başta Kremlin Sarayı yakınlarında İsimsiz Asker Anıtı'nın önünde toplanan göstericiler polisin müdahalesi üzerine Moskova Belediye binasının önüne geçti.
This ban on Moscow Gay Pride is particularly shocking because during the Second World War, Muscovites stood against the Nazis who sought to exterminate Jews, homosexuals and communists.
Moskova'da eşcinsel yürüyüşünün yasaklanması çok şaşırtıcı. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda Moskovalılar, Yahudiler, komünistler ve eşcinselleri yok etmek isteyen Nazilere karşı savaştılar.
But now the mayor of Moscow is colluding with neo-Nazis.
Moskova yeni belediye başkanının neonazilerle anlaşması var. Polisin yanı sıra eşcinsellerin haklarının artırılmasına karşı çıkan gruplar da aktivistlere saldırdı.
Наша страна должна быть нормальной страной.
Ülkemiz normal bir ülke olmalı. Aileler bir kadın ve bir erkekten oluşmalı. İki erkekten değil.
Муж и муж. Как-то даже не звучит и не смотрится.
Gösterilerde 30'dan fazla kişinin gözaltına alındığı bildirildi. Bu tür olayların sık sık yaşandığı Moskova'da yetkililer yürüyüşleri kamu düzeninin bozulmasına yol açabileceği gerekçesiyle reddettiklerini açıkladı.